Lig heyecanı tüm hızıyla sürüyor. Galatasaray'ın Karagümrük'e takılması, puan kaybetmesi elbette bütün hesapları tekrar gözden geçirmeye neden oldu. Önümüzdeki haftada derbi var. Derbide de olası bir Beşiktaş galibiyeti ligin ayarını iyice bozar. Yani Galatasaray cephesinde ciddi bir gerginlik var. Bunu söyleyerek başlayalım. Gomis olayını duymuşsunuzdur. İşte Icardi çıkınca kendisinin yerine Barış Alper'in oyuna girmesine kızıyor ve bu perşembe günü Okan Hoca diyor ki ben bundan sonra oynamak istemiyorum. Gomis bunu yalanladı ama Okan Hoca ve başkan doğruladığına göre demek ki öyle olay pek Gomis'in dediği gibi değil. Yani yoksa durduk yere Galatasaray'ın başkanı ve hocası bir oyuncuyu niye taraftarın önüne alsın diye düşünüyorum. Okan Hoca'nın gerginliğini bu son Karagümrük maçında penaltı konusunda VAR'a gidildiğinde de görebilirsiniz kenarda yaptığı hareketlerden. İnanamıyorum yani lidersin, öndesin. Arkadaki takım paniklemesi gerekir. Ama Okan Hoca ciddi paniklemiş. Kararsız, maçtan sonra konuşmasına bakıyorum, açıklamalarına bakıyorum. Kaleciye sallasam mı sallamasam mı diyor biliyorsunuz. Karagümrük'ün kalesi Galatasaray altyapı yetişmesi, orada kiralık. Bizim de semtimizin çocuğudur, onu da söyleyeyim. İyi de bir kalecidir. Sallasam mı sallamasam mı? Hakeme sallasam mı sallamasam mı? İşte o öyle de bu böyle falan filan. Hoca acayip bir kendini kaybetme durumları yaşıyor. Demek ki Beşiktaş derbiyi kazandığı takdirde Galatasaray tepetaklak olur. Görüntü öyle. Derbiyi kaybeder kaybetmez bu ayrı bir konu. Derbi için ayrı bir yayın yapacağız. Şimdi burada Galatasaray'ın içinde bulunduğu psikolojik durumu ben anlamaya çalışıyorum. Yani aynı durumda Sergen Yalçın'ın Beşiktaş olduğunu düşünelim. 4 puan öndeyken, 5 puan öndeyken, bazı rakiplerinden 8-10 puan öndeyken Sergen Yalçın ne yapıyordu? Bırakın onu 2 puan öndeyken Galatasaray'a karşı son maçında Galatasaray İstanbul'da Malatya ile Beşiktaş Göztepe ile deplasman oynarken ne diyordu? Biz şampiyon olacağız. Hatay geliyordu, önüne geliyor. Ne diyordu Sergen Hoca Hatay'ı sorduklarını? Göreceğiz bakalım ne olacak.
Diyordu. 7-0. Yani biraz özgüven olur insanda. Takımına güvenir, kendisine güvenir. Bu özgüven uçmuş gitmiş. Okan Hoca panik halinde. Bu panikle kendine de çok zarar verir, takıma da çok zarar verir, yarışa da çok zarar verir. Beşiktaş derbiyi elbette kazanmak için oynayacak. Büyük takımlar bu kazanmak beni şampiyonluk yarışına sokar mı sokmaz mı hesap pek yapmaz. Çıkar oynar. 50 bin kişinin önünde. Yani deyim yerindeyse kudurmuş gibi 50 bin kişinin önünde. Çünkü Şenol Hoca geldiğinden beri Beşiktaş taraftarı takımın oyunundan çok memnun. Skorlar bazen Antalya ve Trabzon maçlarında olduğu gibi istediği gibi olmadığı için ki o maçlar zaten 4 puan kaybedilmese bugün Beşiktaş potada olur derbiyi kazanınca. Yani bu şartlarda Beşiktaş çıkacak takır takır Aboubakar'ıyla, Cenk Tosun'uyla, Maximi'yle, Redmond'uyla, Gedson'uyla seni yenmeye çalışacak kendi sahasında. Ki sen ilk maçı zaten ilk maçtan Weghorst'un yakaladığı son 5 dakikada yakaladığı iki pozisyon var ki ikisine de Muslera yerde kale boştu yani. Onlar zaten o maçı kazanamıyorsun. O nedenle gerginlik has safhada Galatasaray'da. Bu gerginlik bu Galatasaray'ı bitirir benden söylemesi. Gomis olayı da buzdağının görünen yüzü gibi geliyor bana. Kerem Aktürk'ün Icardi'nin karıştığı bir tartışmadan ya da kavgadan bahsediyor ki bunlar futbolda olmayacak şeyler de değil. Ben abartmıyorum. Bence Galatasaraylılar kendi içinde abartıyorlar bu olayları. Çünkü panik halindeler. Bu panike çok yaşamaz bu şampiyonluk ümitleri, onu söyleyeyim. O yüzden bu yarışı sakin olan kazanacaktır. Jesus geride kalıyor, sakin. Öne geçse sakin. Okan Hoca öndeyken bu kadar panikliyorsa yarın bir puan falan geri düşerse ne yapacak bilmiyorum. Öndeyken bu kadar hakem konuşuyorsa, öndeyken bu kadar rakip konuşuyorsa yarın geri düştüğünde ne yapacak? Kötü bir Fatih Terim taklidi gibi görünüyor hoca. Kötü bir Fatih Terim taklidi gibi görünüyor hoca. Bunu kendisine yapmasın bence. Kendi tarzını ortaya koysun. Hem yakışanı budur, hem de onun için bence doğrusu budur. Elbette kendi bilir. Derbi için başka video çekeceğiz. Bugünlük bu kadar. Başka bir yayında görüşmek üzere. Hepinize selamlar, saygılar. İyi bir hafta diliyorum arkadaşlar.